Aşık Said, Aşık Seyfullah anma programımıza hoş geldiniz. Ölüme er deyip geçme. Nice güzelleri aldı bu toprak. Yaşadığın ömrü kâr deyip geçme. Mevsimsiz döküldü dalından yaprak. Bir nefes ölüme er deyip geçme. Verilene dilde şükür gelmezse, aldığın nefese zor deyip geçme. Güzellik kalbine girip yelmezse, karardı gözlerim, kör deyip geçme. Aşkın ateşine düşüp tütmeden, yangın aleve kor deyip geçme. Sevdanın peşinden koşup gitmezsen, gönlüme ıraktır, yar deyip geçme. Kaderine isyan etmeden düşün, şerde hayrı bul da sır deyip geçme. Diyetin ödersin önceden peşin, yanlışla doğruyu ar deyip geçme. Ölüm hakikatin ta kendisidir. Nasipse kefenin dar deyip geçme. Kabirde şeytanın efendisidir. Aklımda nihali var deyip geçme. Teşekkür ediyorum.